Herkese merhaba. Ben hasanmiroğlu otuz bir. Bad Pandik'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, yanlış duymadınız. Bad Pandik yani. Pandik atıyorlar oyunda bize. Yani ağzımıza ediyorlar gerçekten. Aşırı korkunç bir oyun. Bu videoya da güzel bir like gelirse kanala yeni bir korku oyunu gelecektir. Haberiniz olsun. Eğer bu oyun biterse sizleri seviyorum. Haydi oyuna başlayalım. Like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah'ım bu kapıyı açmaya. Abi has. Bir dakika. Bir dakika, olayların rengi değişti. Aynada şeytan suratı vardı. Kapı suratıma kapandı. Sıçar. Aa. Hayırdır? Hayrın yolu bayırdır. Ee, burada bir şey yok. Ben bu velet burada sanıyordum ya. Abi bak. Bak jumpscare atıyor bu oyun normalde. Jumpscare'lerden korkuyorum. Yapmayın öyle şeyler. <laughs> Ne haber lan bebe? Aa, bebeğe bir şeyler olmuş. Ne oldu sana diyorum. Ustam beni fena dövdü diyor. Aa, niye lan? Dün olan şeyler hoşuna gitmedi diyor. Aa, o yüzden ben gelmek istemiyorum dedi. Biz onu zorladık. Özür dilerim. Benim hatamdı diyorum. Ee, ve diyorum ki bu arada annemi herhangi bir yerde gördün mü diyorum. Ustam onu uzağa götürdü diyor. Abi bu ilacın etkisi mi?
Kafamız da güzel, nasıl güzel?
Yani ilaç içmediğim için mi oluyor? Yoksa gerçekten mi oluyor? Ne oluyor lan? Ne? Oldu işte bir şekilde diyor. Onu durduramadım. Üzgünüm diyor. Buradan kaçman lazım. Çünkü ustam yakında seni de götürmek için geri dönecek diyor. Hani oğlum kötü insanlar alıyor. Ben kötü bir insan mıyım? Olmaz. Annemi kurtarmam lazım. Babamı da. Nasıl kurtaracaksın? Bana ne yaptığını görmüyor musun diyor. <laughs> Ya harbiden suratın yamultmuş, mala dönmüş iyice. Bunu babamın hapishanesinde buldum diyor. Onu yenmemize yardımcı olabileceğini düşünüyorum diyorum. Bu bay kızıl suratı yenmek için gereken büyü diyor. Aa. Hadi acele et de gardırob'a girip annenin nerede tutulduğunu bul diyor. Oğlum bu bize yardım mı ediyor? Tuzağa mı çekiyor? Ben anlamadım ya. Vallahi billahi. Bu gardırob'a mı gireceğiz yoksa diğerine mi? Diğerine, tamam.
E, shift'le hızlı koşabiliyoruz. Birazcık daha. E, gene aynı portala girdim. Aynı yere mi götürmüş lan bizi? Bu köpek. Aa, annemizin ağlama sesi geliyor. Oğlum buradaki kedi bile artık burada değil lan. Aniden jumpscare çıkabilir bu arada. Bunlar ne? Oğlum bunlar bile saklanmış. Ortalık elli altı. Bak buradaki bebekler bile saklanmış, kapı arkasında bakıyor. Harbi ortalık elli altı gençler. Oğlum bu, oğlum bu bebek, bir dakika, bu bebek kim? Hani gelmiyordun? Büyüyü hızlıca buraya fırlat ve saklan diyor. Kaç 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 kaç. Saklandım. Bunların yanına saklansam. Aa saklandım. Vallahi saklandım. Ee ne oldu? Aha! Bir şeylerin sesi geliyor. Oğlum golem gibi bir şey geliyor. Dev geliyor lan. Gir lan içeriye pis varlık. Büyüyle yok olursun inşallah. Kapıyı kapattı. Oğlum bir şeyler oluyor içeride. Aa! Kurtardık mı? Abi inşallah kurtarmışızdır ya. Ne oldu? Şşş, bir şeyler söyle. Kapıyı da açamıyorum. E, gitmem mi gerekiyor benim şu anda buradan? Alo. Galiba gitmem gerekiyor. Gittim eve. Abi. Abi bebek yanmış. Oğlum şaka mısın? Nasıl ters yapıyor? Sana ne oluyor? Ustam yenildi. Bu yüzden bana yaptığı büyü de yok oluyor. Ey güzel, tamam, güzel haber. Ama sen de yok oluyorsun. Sen iyiydin ama bana ne? Ailem daha önemli. Sen yok mu oluyorsun? Endişelenme. İstediğim şey buydu. Seni her zaman kalbimizde hatırlayacağız. Küçük dolumuz. Küçük kirli donumuz. Seni hatırlayacağız. Dışarıya çıkıp ebeveynlerini görebilirsin diyor. Ama sana güvenmek istiyorum. İnşallah öyledir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi. E aynı, aynı pozisyondalar. Bir dakika. İçeri girebilirsin. Git içeride sen ebeveynlerin dinleme dediği pozisyonun aynısı şu anda. Baba, anne, artık özgürsünüz.
Başka biriyle ilişki yaşıyorsun değil mi diyor. Oha, bir dakika, annemiz ilk bölümde geç kaldığında aynısını söylemişim. Acaba annemiz aldatıyor mu demiştim. Abi aynı pozisyonu yaşıyorlar daha. Oha. Bir dakika, demek ki o zaman ben içeri gittim. Hap almadığım için mi ne oldu? Beynim mi karıştı benim orada? Daha orada mı? Ben bu kadar halüsinasyonu gördüm. İki günlük halüsinasyonu. Bunlar daha burada mıydı? Ne oluyor? Sana işimle meşgulüm dedim. Oha oğlum, daha bir dakika. Daha annemiz içeri girdiği andan beri şu anda yaşıyorsak ve ben sadece bunları hayalimde yaşadıysam o kadar olayı. Yalancı diyor. Bu yuvayı başka bir adam için ihmal ettin. Oğluna yalan söylemekten utanmıyor musun diyor. Peki ya sen benden daha iyi olduğunu mu sanıyorsun diyor. Abi kabul ediyor galiba aldattığını. Bilmiyorum. Tüm gün evde yatıp beni sömürüyorsun. Nasıl babasın sen? Doğru diyor. Ne yaparsam yapayım bu benim işim. Ben her türlü çocuğumu desteklemek için eve para getiriyorum diyor. Abi çok garip. Ve eğer hala benim bir olduğumu düşünüyorsan sen bundan daha düşük bir haldesin. Annemiz sokup çıkartıyor şu anda. <laughs> Abi kadına öyle deme hakkın yok. Kadın akşama kadar gidip çalışıyor. Sen yatıyorsan yani sende bir sorun var. Yani. Oy, bir tane daha koydu. Oğlum bak, baba maba dinlemem, sokarım bu kalemi bir yerine ha. Aklını başına al, sonra pörtlek gözlerine saplarım. Bir kelime daha edersen ee iyi sen ve ben boşanıyoruz diyor. Birimizin bu evden taşınması gerekecek diyor. Yarın hala burada olursan oğlumu da alıp evi terk edeceğim diyor annemiz. Sen orada dur diyor. Ha, babamız da gitti oğlum, bu babamız cin mi amına? Ya anne beni niye almadın? Çıkıp gittin ya. Abi adam içiyor. Adam sinirli. Reis sinirlendi. Reis sakin ol. Patlatacak en son bak. Ay bir şeyler oluyor. Fena şeyler oluyor. Ne oluyor kardeşim? Hayır ya. Dead face. Dead face ne lan? Bunun olmasına izin vermeyeceğim diyor. Adam serhoş ve sinirli şu anda. Abi adam kafayı bulmuş, çok sinirli. Abi ne oluyor? <laughs> Şaka mısın sen?
Ne yapıyor lan? Ay oğlum bu bizi mi dövüyor şu anda biz? Ay hayal görüyoruz. Öldürdü. Abi kesin net hayal görüyoruz bu arada. Ve şizofreniz biz. Ben size söyleyeyim. Biz şizofreniz. Aynı zamanda o devi gördük, şeyi gördük, her şeyi gördük. Hayır, hayır, hayır. Bu gerçek olamaz. Olamaz. Çok üzgünüm Ron. Dol diyor. Gardırobunu sanırım artık açabilirsin diyor. Oğlum ne oldu bebek? Ya bebek senin belanı. Bir tane daha geldi, bu ne ya? Bu ne oğlum? Bu bu ben miyim diyor. Neden hiçbir şeyden haberim yoktu? Hep biliyordun aslında diyor. Çünkü ben senin bilen tarafınım. Ne? Çünkü ben senin bilen tarafınım diyor. Onları reddetmeye ve görmezden gelmeye çalıştın. Sonrasında da baban ve kendin hakkında daha iyi hissedebilmek için hikayeler uydurdun diyor. Ve benim senin gerçekliğe yönlendirmek için bir yol bulmam lazımdı diyor. Çok denedim, bu gerçeği olabildiğince kolay şekilde kabullenebilmen için birçok farklı yol denedim diyor. Ve her başarısız olduğumda tahmin et ne oluyor? Ne oluyor? Tik tak bam. Tüm anılar yok oluyor. Yine başlangıç noktasında uyanıyorsun. O da babanın seni öldürdüğü gece oluyor. Ne oluyor lan? Bir dakika, olaylar çok üst üste geldi. Ben anlamıyorum ne oldu. Çok derin bir hikayesi var. Tik tak bam. Tüm anılar yok oluyor. Yine başlangıç noktasında uyanıyorsun. O da babanın seni öldürdüğü gece oluyor. Abi bu ev lanetli mi? Ben ölüyor muyum? Ben ölmüşüm, bu evde ruh muyum ben? Ve anılarımı tekrar tekrar yaşayıp acımı çekiyorum. Ne zamandır ölüyüm ben? Abi biz kafayı yedik. Ben ölü olsam nasıl burada tekrardan farklı farklı şeyler yaşayayım? Abi biz kesinlikle hapımızı almamız gerekiyor. Biz deli, biz ağır şizofreniz bence. Şizofrenliğin onuncu seviyesi varsa biz on birde falanız yani. <laughs> Daha üst seviyesindeyiz. on dört gündür. Has. Abi on dört. Aa. Biz ruhuz ve ruh olarak hala evi terk etmedik mi? Abi ikisinin arasında gidip geliyorum. Bu nasıl bir hikaye? O kadar olmuş olamaz diyorum.
Peki ebeveynlerime ne oldu? Babandan bahsedecek olursak ucuz bir motel odasında saklanıyor. Bence kesinlikle kafayı sıyırıyorum. Baba benimle eve dön. Nasıl bir hikaye lan bu? What the f*** son. Peki ya annem, o beni hala görüyor değil mi? Aynen öyle. Çünkü annen eve gece geç saatlerde dönüyor. Ama eğer gündüzse gündüzleri görmüyorum. Oğlum. Ne oluyor lan? Çok değişik. What? Ağlıyor. Oğlum bu gerçek mi lan? Biz gerçekten öldük mü lan acaba oyunda? Bunlar kim oğlum, annemizin yanına gelmiş? Şu an hikayesini anlatıyor. Kop. Kocanızın nerede saklandığına dair bir fikriniz var mı? Var mı karı? Az önce bir şey düşürdünüz hanımefendi. Aha, bir kağıt parçası. Büyü yazanı mı acaba? Bu nedir? Yok değil. Bu motel için bir iş kartı. Ama bu benim mi emin değilim. Onun. Aa, burada bitiyor galiba. Hadi gidelim diyor. Burada olabilir diyor. Televizyona çıktık. Ah be, oradayız. Aa. Kendimizi izliyoruz lan galiba. Vay be, hikaye gel. Aa, orada el sallıyor, gel diyor. Bir yanımıza gel diyor.
Bu kızı aile kurtarmamışlar. <laughs> Lan ateşe oturuyor adam. Ah be. Bunlar da ölü bebekler galiba. Arafta olan ölü bebekler. Biz de Araf'tayız şu anda. Abi aralarına katıldık. Hadi. Annemizi o yüzden görüyorduk. Gece geldiği zaman o bizi görmüyor. Sadece konuşuyordu. Biz onu hissediyorduk. Falan filan galiba. Ve olayları tekrar tekrar yaşıyorduk. Bilinçaltımızda kaldığı için. Bir diğer korku oyununda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bu videoya güzel bir like gelirse dediğim gibi başka bir korku oyunu gelecektir. Götünüze mukayyet olun. Bay bay.